Moda bir günde kurulmadı ve toz pembe görünen bu sektörün arka planında aslında kan, ter, gözyaşı ve çok daha fazlası var. Modanın mimarlarında bu hafta Chanel. Yetimhaneden gelip lüks giyimin kaderini değiştirmesine, mini siyah elbiseden sporgiyime, askeri üniformalardan casusluğa, hazin sonlu bir aşk hikayesinden No beşe. Önce Paris sokaklarını, sonra dünya modasını baştan yaratan Coco Chanel'in ve Chanel'in başarı hikayesi. Buna benzer içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Asıl adı Gabrielle Bonheur Chanel olan Coco Chanel, on dokuz Ağustos bin sekiz yüz seksen üç yılında Fransa'da dünyaya geldi. Altı kardeşiyle bir göz odalı bir evde yaşayan Chanel, sefalet içinde büyüdü. Gabrielle'in on bir yaşındayken annesi vefat etti. Çocuklarına bakamayan babası da Coco Chanel'i ve kız kardeşlerini yetimhaneye gönderdi. yedi yıl boyunca burada sert bir disiplin içinde yaşayan Chanel, aynı zamanda dikiş dikmeyi de burada öğrendi. Yetimhanedeki dini temalar, siyah beyaz renkler ve barok dönemi motifleri Chanel'in ileriki tasarımlarına da ilham verdi. on sekiz yaşına geldiğinde yetimhanede kalmak için artık çok büyük olduğundan Moulins şehrinde Katolik kızların kaldığı bir pansiyonda yaşamaya başladı. Moulins'da gündüzleri terzilik yapan Chanel, geceleri de La Rotonde isimli mekanda şehre gelen askerler için şarkı söylüyordu. Coco lakabını da bu dönemde aldı. Zira Qui a vu Coco isimli şarkıyı sürekli söylerdi. Her ne kadar Chanel, Coco lakabının babası tarafından ona verildiğini ve aslında babasının onları terk etmeyip çalışmak için Amerika'ya gittiğini söylese de hiçbiri doğru değildi.
yirmili yaşlarının başında eski süvari ve tekstilci Etienne Balsan'la tanıştı ve yirmi üç yaşındayken Balsan'ın metresi olarak Royallieu'daki şatosunda üç yıl boyunca zenginlik içinde yaşadı. Burada yaşarken aslında Coco Chanel markasının ilk tohumlarını da atmış oldu. Oradayken erkeklerin giydiği avcılık kıyafetlerini stilize edip günlük yaşamda giyen ve abartılı şapkaları sadeleştirerek modernize eden Chanel, şatoya gelen soylu kadınların da dikkatini çekti. Coco Chanel sadece soylu kadınların değil, Balsan'ın arkadaşı Arthur Edward Boy Capel'in de ilgisini çekmişti. Capel'le ilişkiye başlayan Coco Chanel onu hayatının aşkı olarak nitelendiriyordu. Capel, Coco Chanel'e Paris'te bir ev tuttu ve Chanel'in ufkunu açarak markasını yaratmasına yardımcı oldu. Aynı zamanda maddi destekte bulunarak ilk mağazasını açmasını sağladı. Coco Chanel öncelikle yirmi bir Rue Cambon adresinde Chanel Mode adında bir şapka dükkanı açtı. Önce şapkaları komik bulunsa da ve daha çok orta sınıf çalışan kadınlar tarafından tercih edilse de sonrasında soylu kadınların ve dönemin Fransız aktrislerinin Chanel'in şapkalarını takmasıyla Coco Chanel'in adı moda dünyasında duyulmaya başlandı. Chanel'i Chanel yapan ilk mağazasını bin dokuz yüz on iki yılında Deauville'de açtı. O dönem çok popüler olan kadın silüetlerini değiştirerek etek boylarını kısaltmış, kadınları korseden kurtararak bu mağazada spor giyim ürünleri satmaya başlamıştı.
İlk mağazasını açtıktan sadece üç yıl sonra bin dokuz yüz on beşte Biarritz'te ilk couture mağazasını açtı ve üç yüz kişilik ekibiyle ilk couture koleksiyonu tasarlayıp üretti. Biarritz'teki mağazası o kadar başarılı oldu ki Coco Chanel bin dokuz yüz on altı yılında Capel'in yaptığı yatırımı kendisine geri ödedi. Ardından Paris'te otuz bir Rue Cambon adresindeki binayı satın alarak bugün hala aynı şekilde işletilen mağaza, salon, atölye ve V I P sunumlarının yapıldığı mekanı kurdu. Her şey yolunda giderken bin dokuz yüz on dokuz yılında Coco Chanel'in hayatını tamamen değiştirecek bir olay yaşandı. dokuz yıllık sevgilisi ve Chanel markasının babası Capel bir trafik kazası sonunda vefat etti. Chanel'in önünde iki seçenek vardı. Ya ömür boyu yas tutarak köşesine çekilecek ya da Capel'le başlattıkları Chanel İmparatorluğunu tarihe altın harflerle kazıyacaktı. Coco Chanel hepimizin şahit olduğu gibi ikinci yolu seçti ve daha çok çalışmaya başladı. Capel'e olan aşkını, acısını ve özlemini Chanel markasının her noktasına ilmek ilmek işledi. Örneğin bin dokuz yüz yirmi bir yılında parfüm üreticisi Ernest Beaux ile bir araya gelerek No beş parfümünü tasarladı. Adını Chanel'in en sevdiği beşinci numune olmasından alan bu parfüm şişesinin tasarımı ise Capel'in viski sürahisinden geliyordu. Coco Chanel bin dokuz yüz yirmi iki yılında Fransız iş adamı Pierre Wertheimer ile tanıştı. Bu tanışma markanın kaderini sonsuza kadar değiştirdi. Wertheimer, Coco Chanel'le bir anlaşma yaparak tasarımcının hiçbir iş operasyonuna dahil olmaması şartıyla yüzde yetmiş hisse karşılığında Les Parfums Chanel'i kurdu. Parfüm segmenti o kadar başarılı oldu ki Coco Chanel'in daha fazla hisse talep etmesiyle yıllarca süren hukuki davalar birbirini izledi. Capel'in ölümünün ardından tüm hayatı iş olan Chanel tüm operasyonlarını büyüttü. bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilk Chanel Suite'i, bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilk kozmetik koleksiyonunu, bin dokuz yüz yirmi beş yılında hiç eskimeyen Coco Chanel monogramını tasarladı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında ise Vogue dergisinde mini siyah elbisesini sergileyerek o zamana kadar sadece hizmetkarların ve yas tutanların giydiği siyah elbiseyi modanın demirbaşı haline getirdi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tasarım hayatının zirvesini yaşayan Coco Chanel'in ünü Avrupa'yı aşıp Amerika'ya ulaştı. Hollywood'a giderek filmler ve dönemin aktrisleri için giysiler tasarladı. İddialara göre Atatürk'ün isteğiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformalarını da tasarladı. Chanel rakiplerini bir bir devirip uluslararası birine kavuşmuşken itibarını kaybettiren bir tercih yaptı ve bu nedenle sekiz yıl boyunca Paris'e ayak basamadı. Peki zirveden sıfıra nasıl indi ve Paris'in sevgilisi Coco Chanel büyük bir nefret sembolü haline geldi? İkinci Dünya Savaşı başladığında Coco Chanel Paris'teki mağazasını ve atölyesini kapatarak Ritz Oteli'ne yerleşti. Coco Chanel işgal altındaki Paris'te yalnız değildi. Yanında Nazi subayı olan sevgilisi Hans Günther von Dincklage da vardı. Nazi işbirlikçisi olduğu iddia edilen Coco Chanel savaş bittiğinde vatana ihanet suçuyla tutuklandı.
Duruşmasında işbirliği yaptığına dair bir belge ya da tanık bulunamadığı gerekçesiyle yakın arkadaşı Birleşik Krallık Başbakanı Winston Churchill'in de araya girmesiyle Coco Chanel serbest bırakıldı. Ancak bu suçlamalar sonrasında Paris'te istenmeyen Coco Chanel İsviçre'ye taşınarak sekiz yılını orada geçirdi. Chanel'in İsviçre'de olduğu dönemde Christian Dior, Cristobal Balenciaga gibi erkek tasarımcılar Paris'in kadın modasına yön vermeye başlamıştı. Erkeklerin kadınlar için tasarladıkları dar, rahatsız, vatkalı tasarımlara karşı olan Coco Chanel bu duruma seyirci kalamadı ve bin dokuz yüz elli üç yılında Paris'e döndü. Çok sevdiği Paris'in sokaklarında Dior'un New Look stilini görerek markasını eski ününe kavuşturmaya kararlıydı. Ancak markasının haute couture, hazır giyim, aksesuar, kozmetik ve mücevher gibi tüm departmanlarını aynı anda canlandırmanın çok pahalı olacağını hesapladı ve yeniden Wertheimer'ın kapısını çaldı. Coco Chanel'e yatırım yapan Wertheimer aynı zamanda Chanel markalı ürünlerin ticari haklarını elde etti. Chanel bin dokuz yüz elli dörtte moda dünyasına geri dönüşünü simgeleyen bir defile yaptı. Fransız ve Avrupa moda basını koleksiyonu yerden yere vururken Amerikan ve İngiliz basını Chanel'in yeni koleksiyonunun çığır açan tasarımlara sahip olduğunu düşünüyordu. yetmiş bir yaşında moda sahnesindeki popülerliğine yeniden kavuşan Coco Chanel, ilerleyen yıllarda markasının sembolü haline gelen tweed takımları tanıttı ve modada bir kez daha devrim yaptı. First Lady Jackie Kennedy'den Elizabeth Taylor'a kadar dönemin gıptayla takip edilen isimleri Chanel takımları giyince kıyafet o yıllarda zarafet üniforması haline geldi. Coco Chanel aynı zamanda yeni aksesuarlar ve ayakkabılar da üretmeye başladı. bin dokuz yüz elli beşte dünyanın en çok taklit edilen çantası Chanel deux cent cinquante-cinq'i piyasaya sürdü. bin dokuz yüz elli yedide ise ikonik hale gelen iki renkli Chanel babetleri üretti.
Coco Chanel on Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde seksen yedi yaşındayken Ritz Oteli'ndeki odasında vefat etti. Tüm varlığıyla hayatını tasarıma adayan Coco Chanel tabutunu da tasarlamıştı. Cenazesine ise Salvador Dali'den Yves Saint Laurent'a kadar sanat dünyasının tüm devrimcileri katılmıştı. Coco Chanel'in ölümünün ardından Chanel markasının kontrolü Wertheimer ailesine geçti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Jacques görevini oğlu Alain ve Gerard Wertheimer'a bıraktı. Coco Chanel'in ölümüyle ışıltısını tamamen kaybeden marka, Alain'in iş stratejileriyle yeniden hayata döndü. Alain, Chanel markasının para basan ürünü No beş parfümünün Amerika'da iyi satmadığını fark edince parfüm satan mağaza ve eczanelerdeki stoğu azalttı ve Marilyn Monroe gibi ünlülerin parfümün tanıtması için ciddi yatırımlar yaptı. Ardından Alain, Chanel için adeta hayat öpücüğü olan o kritik adımı attı. Karl Lagerfeld'i ikna etmek.
bin dokuz yüz seksen üç yılında Karl Lagerfeld, Chanel'in kreatif direktörü oldu. Karl Lagerfeld Chanel'e ilk katıldığında uyuyan hatta horlayan bir güzeli devraldığını ve onu dirilttiğini her fırsatta belirtiyordu. Haklıydı. Zira Lagerfeld Chanel'in D N A'sına sadık kalarak markayı yeniden popüler hale getirdi ve seksenler boyunca dünya çapında kırktan fazla mağaza açılmasını sağladı. Karl Lagerfeld'in tasarım gustosu ve Alain Wertheimer'ın iç zekası durdurulamayan bir marka yarattı. doksanlarda Chanel sayesinde Wertheimer ailesinin serveti beş milyar dolara ulaştı. doksan dört yılında ise Chanel beş yüz yetmiş milyon dolarlık hazır giyim satışından elde ettiği kazançla en çok kar yapan Fransız moda evi oldu. Bu güç Chanel'in farklı markaları satın alıp lisans anlaşmaları yapmasını sağladı. iki bin iki yılında alt marka olarak Parafaction'ı kuran Chanel, zanaat atölyelerini bünyesinde toplayarak düğmeden nakışa, ayakkabıdan şapkaya kadar geleneksel atölyeleri desteklemeye başladı. iki bin üç yılında ise Asya'ya doğru büyüyen Chanel, Hong Kong'da ve Tokyo'da mağazalar açtı. Chanel iki bin on beş yılında Pharrell Williams'la bir işbirliği gerçekleştirdi ve Pharrell uluslararası bir Chanel reklamında yer alan ilk erkek oldu. iki bin on sekiz yılında genel merkezini Londra'ya taşıma kararı alan Chanel, aynı yıl artık koleksiyonlarında kürk, tüy, egzotik hayvan derilerini kullanmayacağını duyurdu. iki bin on dokuz yılında ise Coco Chanel'den sonra Chanel'in ilk kreatif direktörü olan Karl Lagerfeld seksen beş yaşında vefat etti ve yerine otuz yıl Lagerfeld'le birlikte çalışan Virginie Viard geçti. iki bin yirmi yılında koronavirüs dünyayı vurduğunda hastanelere bir nokta iki milyon euro yardım yapan Chanel aynı zamanda elli bin maske dikip dağıttı. Coco Chanel aslında modayı bir araç olarak kullanarak kadınların özgürleşmesini sağladı. Chanel yıllar boyu kalıpların dışına çıkılmasını teşvik ederek ve unisex giyiminin öncüsü olarak bir stilden ziyade hayata karşı bir duruşu sembolize etti. Time dergisinin yirminci yüzyılın en önemli yüz insanı seçtiği listede tek moda tasarımcısı olan Coco Chanel yaşadığı her şeye rağmen markasını moda tarihine altın harflerle yazdırdı. Chanel ise hepimizin belki de özenerek bir gün almak istediği bir marka olurken Paris'i moda başkenti haline getirdi. Peki sizce Coco Chanel moda tarihindeki yerini hak etti mi? Chanel gelecekte de böylesine güçlü bir şekilde var olabilecek mi? Yorumlara bekliyoruz.